Günaydın Türkiye. Türkiye için hava tahmini dört Ağustos iki bin yirmi, Ankara'da güneşli, yirmi birden otuz üç dereceye, nem yüzde kırk beş. Kuzeydoğu rüzgarı beş on beş bin kilometre, Anıtkabir için ideal. Güneş kremi kullanın. İstanbul'da güneşli, yirmi dörtten otuz iki dereceye, nem yüzde elli beş, batı rüzgarı on on beş kilometre, Boğaz'da uygun. Dikkat İzmir'de. Şiddetli sağanaklar bölgeyi sarsabilir, yirmi beşten otuz dört dereceye, nem yüzde elli, kuvvetli deniz esintisi on beş yirmi beş kilometre saat. Şemsiyeler hazır olsun. Antalya'da sıcak, yirmi yediden otuz yedi dereceye, nem yüzde kırk beş, hafif güney rüzgarı beş on kilometre saat. Plaj için harika. Yağış yok. Gece açık, yirmi derece Ankara, yirmi dört İstanbul, yirmi beş İzmir, yirmi altı Antalya. Yüksek U V indeksi, güneş kremi önerilir. Yaz havası, batıda dikkatli olun. İzmir'de kapalı alan aktiviteleri planlayın. Örneğin müzeleri ziyaret edin. Hoşça kal Türkiye!